Ayı koy.
Hayır koydum. Oo!
Siz arabacılık mı oynuyorsunuz Doruk? Ha?
Böyle araba bulamazsınız bir daha.
Alp? Evet, arabalarınız çok güzelmiş.
Dur takıldı eğer bir kızıyor takılınca.
Şöyle bak, arabası takılmış. Nazar değdi anneannesi. Aa bakayım. Aa. Ters değil anneciğim. Onun da ha evet, o biraz seni aynı tutmuş. Hayır oğlum, senin gibi yapmış. Onun biraz küçük arabası, senin biraz büyük.
Evet.
Bak evet. Nasıl gidiyor senin araban annem? Çok güzel.
Bak annesi nasıl gidiyor?
Çok güzel. Kırmızı arabalarınızı getirdik ama.
Kırmızı arabalar doğru dürüst araba.
Evet, senin büyük. Evet, onları beğenmiyorlar anneannesi. Bak kırmızı arabaları var burada, böyle uyuyor, yatıyor.
Bunlar daha güzel. <laughs> Daha güzel.
Onlar böyle sehpaları araba yaptılar, değil mi annem? Değil mi anneciğim? Nasıl yapıyorsun sen? Heh, takıldı araban. Araban takıldı annem, gitmiyor. Hadi senin de takıldı ya. Hep arabalarınız takılıyor oğlum. Yorulmadınız mı dönmekten? Yorulmadın mı? Yine mi takıldı? Ben, benzini bitmiştir onların. Senin de mi takıldı? Öf, hep bu arabalar bozuk herhalde. Ya yine takıldı anneannesi ya, benim oğlumun arabası. Heh, hadi itin. Siz bu arabaları değiştirin artık. Son sıfır alın artık, yeni çıkanlardan alın.
Aa bunlar güzel.
Olmaz mı? Ama yeni arabaları da anneanneniz oynatmaz size oğlum.
Düştü eyvah, eyvah.
Evet. Bu araba düşüyor, kalkıyor, kırılıyor. Kırılmıyor değil mi annem? Ne yapıyorsun Doruk? Neden kaldırıyorsun? Alayım ben sana, dur. Hı. Ha, sen uyuyan arabanı kaldır artık. Tamam, aferin sana. Ha? Bin bakalım anneciğim. Ha, sen de ver anneanneye. Aferin. Ha, değiştirin arabaları. Ha? Ha, bak bunlar daha güzel.
Vay vay gidiyor.
Haydi bakalım. Hadi yarışın.
Maşallah maşallah.
Hırsız polis oynayın.
Maşallah. Vay vay vay. Evet.
Evet, evet anneciğim. Hadi devam et. Takılı kaldın. Nani nani. Ambulans mısınız, polis mi? Hanginiz ambulans? O polis. Hırsız. Ne suç işledi, ceza kestin mi Alp'e? Ne kadarlık kestin?
Çok mu? Üç mü beş mi?
Beş.
Beş. Çok kesmiş anneciğim ya. Nasıl ödeyecek? Ama onun parası yok. Nasıl ödeyecek? Anneciğim Alp'in parası yokmuş. Bu seferlik affetsen olur mu? Sen verir misin onun yerine? Ha? Tamam. O sana para verdi. Aa! Tamam. O da sana verir biraz sonra. Parayı ver. Ver geri. Hayır, sende para var ya, <laughs> yalan söyleme. Aldım paraları. Ha? Aferin sana. Aferin. Ya siz ne kadar akıllı çocuklarsınız ya maşallah. Ha? Aferin size. Affettin değil mi sen artık? Ceza kesmeyeceksin.
Anne,
Kestin mi? Neden o kadar çok ceza kesiyorsun? Ama o ne yaptı? Kesti değil mi anneciğim? Kurallara uymadı mı? Hırsızlık mı yaptı? Hii! Evet anneciğim çok kesmiş. Ne çaldı? Tamam. Tamam o. Tamam anne, bağırma bağırma anneciğim. Tamam, seni duyuyoruz. Kızma anneciğim, artık bir daha yapmayacakmış Doruk. Doruk polis bir daha yapmayacakmış, tamam mı? Onu affet artık. Evet, bir daha yapmayacakmış artık. Affettin mi sen onu? Affet ya. Bak ne kadar uslu uslu gidiyor artık, o yaramazlık yapmıyor. Hı hı. Tamam yap. Efendim anne.
Bak annesi bak.
Aa, aferin, sen onu koruyor musun? Tamam, koru kardeşini. Kardeşini koru, kimse dokunmasın kardeşine. Onun dokunmazlığı var de. Tamam mı anneciğim? Nereye gidiyorsunuz? Aa, benzin mi alıyorsunuz oradan? Benzin al. Doldur. Aldın, gel bu tarafa. Alp. Efendim annem.
O bir şey diyor ya arkada.
Efendim anneciğim. Alp. Ha?
Aldı.
O da sana verdi. Haydi sen de gel. Aa, kapatalım.
Bu nasıl sıkıcı
Kapatalım.